Abdest alma yerinde bu kafamdaki şeyi ıslattım. Bu Hamza'nın ihramı. Olur.
مولاي صل وسلم دائما.
Gündüzleri sıcaktan bunalıp tavaf esnasında, yani veya tavaf arasında diyelim. Nasıl? Bu da ben. Ben de buraya böyle yattım. Bu da ıslak örtüm. Bunun üstüne bir de şemsiyem var. Sıcakta onu takıyorum kafama. Şu. Bunu böyle kafama geçiriyorum. Şimdi ben biraz uzanacağım. Size şöyle abdest alma yerini de göstereyim. Burası sözde erkekler için ama kadınlar da içeri girmiş durumda. Ne yazık ki burada bu kadın erkek ayrımına hiç dikkat etmiyorlar. Abdest alma yerinde bu kafamdaki şeyi ıslattım. Bu Hamza'nın ihramı. Bununla kendimi serin tutmaya çalışıyorum. Kafamı da ıslattım. Dinlendikten sonra içeride abdest alma yeri var. Orada abdestimi aldım. Şimdi tavafa geçiyorum. Olur. İkindi namazı için mültezemdeyiz.
ماشي يا حبيبتي، ما هم بيسيبونا. لا اله الا الله.
حول ولا قوة إلا بالله. يا رب استرنا فوق الشيطان. ده الشنطة اللي بصي واخدة بالك ان
Şimdi cenaze namazı kılınacak. Akşam namazını ve sünnetini kıldık. Şimdi cenaze namazına geçiyorlar. Ben de eve doğru yollanıyorum. Çünkü son otobüs saatini yedi buçuğa çektiler. Yedi buçuktan sonraki ilk otobüs teravihden sonra. Ben de eşim gelsin diye gideceğim, çocuğa bakacağım. O sırada o gelsin. Benim için dönüş vakti. Saat de şu an yedi. Otobüsü kaçırmak istemiyorum. Bakın şu an Kabe'ye uzaklığımız rahat bir, bir buçuk kilometre var. Yani kuş bakışı olarak değil ama yürüme mesafesi. Hani dolambaçlı olarak. Ve insanlar burada oruçlarını açıyorlar. Saf tutup namaz kılıyorlar. Bunlarda leben diye bir şey var. Bizdeki ayran yerine geçiyor ama tuzsuz. Ee, bunun meyvelileri de var. Yani bir nevi işte içilebilir meyveli yoğurt gibi düşünün. Hakikaten çok güzel. Yani çileklisi güzel bence. Ben çileklisini çok beğendim. Sadesi damak tadımıza pek uymuyor. Yani tuzsuz bir ayran şeklinde olduğu için biraz garipsiyorsun. E ama meyvelileri fena değil. Ben şimdi dondurma yiyip otele geçeceğim. Bunu da böyle paylaşmış olayım.